Şehrin çok ciddi katkılarını görüyoruz. Şiya Piyangosunda hemen hemen biletlerin tamamına yakını satıldı. Ama onun dışında yaptığımız forma kampanyası çok hızlı bir şekilde devam ediyor. 3-4 yoldan satıyoruz formaları. Birisi o günkü gecede gelip de söz veren dostlarımızın, sponsorlarımıza forma satıyoruz. İkincisi internet yoluyla kulübümüze sipariş verip adreste teslim, kapıda ödeme şeklinde siparişlerle forma satıyoruz. Kulübümüze gelip alanlar var. Onun yanında telefon hatlarından, yani Avea, Turkcell, Vodafone ve Avea hatlarından, Türk Telekom hatlarından mesaj karşılığı alanlar var. Bunlar da artarak devam ediyor. Mesaj karşılığında yaklaşık 650'ye yakın forma satışı oldu bugüne kadar. Bu yolda Ağrı'dan tutun da Mardin'e kadar forma isteyenler var, sipariş verenler var. Sürekli her gün 50 ile 100 arasında forma paketleyip gönderiyorlar arkadaşlar. Belediyenin verdikleriyle birlikte, o günkü satılanlarla birlikte o yaklaşık 25-30 bin civarındaki rakam yakalandı. Ama tabii bunlar kesinleşmediği için paylaşmadığım rakamlar da var. Bunun üstünde de bir rakam oluşabilir. Oluşacaktır muhakkak. Hedefimiz 155 bin Samsunspor sevdalısının buluşması. İnşallah Mayıs ayının sonuna kadar arzu ettiğimiz rakama ulaşırız.